Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda üç nokta altı nokta iki sürümünde sizlere kullanım klavuzu üzerinden üç D modunu kullanmayı tanıtacağım arkadaşlar. üç D modunu kullanma budur arkadaşlar. Burada tanıtacağız sizlere. Yoğun ışığın bulunduğu durumlarda izlerken üç D görüntü görünmeyebilir veya bozuk görünebilir. Verilmiş olan üç D gözlükleri takarak T V'nizde üç D görüntüleri izleyebilirsiniz. Bu T V'nin üç D özelliğini yalnızca kendi belirli üç D gözlükleri ile çalıştığına dikkat ediniz. üç D uyumlu bir oynatıcıyı H D M I kablosuyla bağlayınız. üç D içeriği oynatınız. Oynatıcının özellikleri için oynatıcının kullanım kılavuzuna bakınız. Source kaynak tuşuna basınız ve bağlanmış girişi seçiniz. İzlenmeden önce uygun üç D modunu seçmelisiniz. üç D içerikleri veya programları üç D modda üç D boy, üç boyutlu izleyebilmek için verilmiş olan üç D gözlükleri takmalısınız. üç D modu menü tuşuna basınız. Sol ve sağ tuşuna kullanarak resim simgesini seçiniz ve ok tuşuna basınız. üç D ayarları seçmek için yukarı veya aşağı tuşlarını kullanınız. Kullanınız ve görüntülenmek için ok tuşuna basınız. üç D özelliği üç D içeriği size sağlanmış olan görüntüleri üç D gözlükleri kullanarak izlemenizi sağlar. T V'de üç D modunu aktifleştirme, aktifleştirmek ve kişileştirmek için, yani pardon, kişiselleştirmek için aşağıdakileri yapınız. Uzaktan kumanda üzerindeki menü tuşuna basınız ve yukarı veya aşağı tuşunu kullanarak görüntüyü seçiniz. Görüntü ayarlarını görüntülemek için ok tuşuna basınız. Sol veya sağ tuşunu kullanarak ve ok, tuş-, ok tuşuna basarak üç D ayarlarını seçiniz. üç D modunu kullanma. üç D modu ayarlarını en iyi izleme deneyimini sağlayacak şekilde kişileş-, kişiselleştirebilirsiniz. üç D görüntü deneyimi, deneyimini için aşağıdaki modlardan birisini seçiniz. Auto, otomatik. Eğer H D M I kaynağında üç D bilgileri varsa otomatik olarak üç D moduna geçer. Yan yana orijinal olarak yan yana şekilde olan içeriği görüntüler. Üst üste orijinal olarak üst ve alt şekilde olan üç D içeriği görüntüler. Kapalı üç D işlev modu kapanır. Yalnızca iki D. Eğer içerik üç D ancak siz iki D izlemek istiyorsanız sadece iki D moduna geçebilirsiniz. Hangi tür içerikleri iki D olarak izlemek istediğinizi seçebilirsiniz. İki seçenek sol ve sağ vardır. Sanal üç D, iki D ve üç D'ye geçiş. Derinlik seviyesi durumunu değiştirebilir. Sol sağ değişimi bu ayarı üç D sol sağ yayın fazını değiştirmek için kullanabilirsiniz. üç D derinlik hissi opsiyonel. Bu ayar üç D derinliğinin kontrolünü sağlar. üç D izleme deneyiminiz izleyicinin yeri ve T V ünitesi tarafından etkilenebilir. Daha keyifli hale getirmek için aşağıdaki kılavuza uymanızı tavsiye ederiz. Önlemler. üç D işlevini kullanmadan önce aşağıdaki güvenlik önlemlerini güvenliğiniz adına okuyup Anladığınızdan emin olunuz. üç D görüntüleri izlerken rahatsızlık, baş ağrısı veya baş dönmesi yaşayabilirsiniz. Eğer bunun için sempo-, semptomlar yaşarsanız üç D gözünüzü çıkarmalı ve üç D modu izlemeyi kesmelisiniz. üç D görüntüler izlerken düzenli şekilde aralar veriliz, veriniz. Verilecek araların uzunluğu ve sıklığı kişiden kişiye değişebilir. Sizin için en uygun olana siz karar vermelisiniz. Eğer uzun süre üç D görüntü izlerken göz yorgunluğu veya mide bulantısı gibi rahatsızlıklar yaşarsanız üç D gözlükleri çıkarınız. üç D modunda izlemeyi bırakın ve dinlenin. Eğer gerekli olduğunu düşünürseniz bir doktora görünün. Eğer çocuklar üç D fonksiyonu kullanıyorsa bir yetişkinin onları kontrol etmesi tavsiye edilir. Eğer baş dönmesi, baş ağrısı veya göz yorgunluğu gibi sem-, semptomlar yaşarlarsa çocuklarınızın üç D T V izlemesini durdurmalı ve onları dinlendirmelisiniz. Bu arada arkadaşlar önceki videoda göstermiştim zaten. Ee, size tanıtmıştım üç D'yi. Böyle bir tane video açtım hatırlıyorsanız. İşte böyle uzak, uzaklaşıyordum ama böyle yakınmış gibi gösteriyor. Videodaki adam falan yakınmış gibi gösteriyor. Yani bazılarınızın başı dönebilir. Size söyleyeyim. Etrafta dolaşırken üç D modunu kullanmayınız veya üç D gözlükleri takmayınız. Hareket ederken üç D modunu kullanmak ve üç D gözlüklerini kullanmak nesnelere çarpmak veya düşmekten kaynaklanan yaralanmalara yol açabilir. Mesela sanal gözlük de var. O da aynı şey. Orada da duvara çarpma tehlikesi falan var. Yalnızca cihazla birlikte verilmiş olan üç D gözlükleri kullanınız. Eğer kötü ışıklandırmalı bir yerde üç D görüntüleri izlerken ekran titremesiyle karşılaşırsanız lambayı kapatmalı ve ışığı azaltmalısınız. Duyma kaybıyla sonuçlanabileceğinden kulaklık kullanırken yüksek seviyelerden kaçınacak şekilde ses seviyesini ayarlamalı, ayarlamalısınız. <clears throat> Dikkat! üç D görüntüler kişisel güvenliğinizi sağlamak ve hasarları önlemek için lütfen bu güvenlik talimatlarını dikkatlice okuyunuz. üç D gözlüklerinizle üç D görüntüleri görmekte zorluk yaşıyorsanız gözü-, gözünüzde bazı kusurlar olabilir. Gözlüklerle çok uzun süre üç D görüntü izlerseniz baş ağrısı veya yorgunluk yaşayabilirsiniz. Baş ağrısı, yorgunluk veya baş dönmesi yaşarsanız hemen izlemeyi bırakınız. Aşağıda belirtilen kişiler üç D modu kullanmalıdır. Hamile kadınlar, halsiz kişiler, kalp sorunu olan kişiler, kolayca mide bulantısı geçiren kişiler üç D video izlerken yakına kolayca kırılabilen şeyler koymayınız. Gerçek bir cismi üç D görüntüyle karış-, karıştırabilir ve bu cisimleri kırabilir veya kendinize zarar verebilirsiniz. üç D gözlükleri sadece üç D video izlemek için kullanınız. Başka bir amaçla kullanmayınız. üç D gözlükleri güneş gözlüğü veya okuma gözlüğü olarak kullanmayınız. üç D gözlüklerinin yüzeyine doğrudan temizleyici püskürtmeyiniz. Bu yüzden yüzey üstünde matlaşma ve çizikler meydana gelebilir ve görüntü ekranı soyulabilir. Ürünü yumuşak bir bezle siliniz. Bez üstünde yabancı madde varsa ürün çizilebileceğinden Çizilebileceğinden bezi kullanmadan önce üstündeki tozları silkeleyiniz. Ürünü düşürmeyiniz veya bükmeyiniz. Algılama mesafesi belirlenen mesafenin dışındaysa ekran üç D video olarak görünmeyebilir. Sağlık uyarısı üç D görüntüler. üç D görüntüleri izlerken ekran genişliğinin en az iki katı mesafede durmalısınız ve ekranı göz seviyesinde tutmalısınız. üç D görüntüyü çok yakından veya uzun süre izlerseniz gözleriniz zarar görebilir. üç D gözlüklerle uzun süre üç D görüntü içeren T V izlenmesi veya video oyunu oynanması gözlerinizde veya genel olarak vücudunuzda baş dönmesine, baş ağrısına veya yorgunluğa, yorgunluğa sebep olabilir. Başınız ağrırsa ve yorgunluk veya baş dönmesi hissederseniz T V izlemeyi bırakıp dinleniniz. Hamile kadınlar, yaşlı kişiler, kalp sorunu olan kişiler veya sıkça başı bir dakika. Başı dönen kişiler üç D izle, izlememelidirler. Bazı üç D görüntüleri ya videolar gösterilen görüntüyü eğmenize veya yan yana yani pardon yana kaydırmanıza sebep olabilir. Bu yüzden üç D T V izlerken kolayca çarpabileceğiniz kırılgan cisimlerin yakında, yakınında durmamanız daha iyidir. Lütfen beş yaşın altındaki çocuklara üç D izletmeyiniz. Bu çocukların görme gelişimini etkileyebilir. Görsel duyarlılık felç uyarısı: sizde veya ailenizin bir üyesinde epilepsi veya, veya felç geçmişi varsa lütfen üç D iz-, izlemeden önce doktorunuza danışınız. Bazı izleyiciler T V'de veya video oyunlarında yanıp sönen ışıklar ve görüntüler gibi belli durumlarda maruz kaldığında felç veya epilepsi geçirebilir. Bazen önceden felç veya epilepsi geçirmemiş olsanız bile belli semptomlar önceden belli olmayan koşullarda ortaya çıkabilir. Bu durumda aşağıdaki semptomları fark ederseniz hemen üç D T V izlemeyi bırakınız ve bir doktora görününüz. Görüntü değişimi, göz veya kas seyirmesi gibi görme veya yüz dengesizliği, baş dönmesi veya ışıktan baş ağrıması, görsel geçiş veya bilinçsiz hareketler, kasılma, bilinç kaybı, kafa karışıklığı veya yönelim bozukluğu, yön hissi kaybı, kramp ve bulantı bu belirtiler gibi üç D görüntü etkilerine ka-, daha karşı daha duyarlı olduklarından ilköğretim veya lise çağındakiler dahil olmak üzere çocuklarınıza üç D T V izlerken göz kulak olunuz. Aşağıdaki önlemleri alarak görsel duyarlılık felç riskini azaltabilirsiniz. üç D izlerken sık sık ara veriniz. Her bir gözünüzde farklı görüntüler algılıyorsanız görme düzeltme tedbirlerini aldıktan sonra T V izlememelisiniz. İzlemelisiniz. T V izlerken gözlerinizin ekranla aynı seviyede olmasına dikkat ediniz ve T V'ye çok yakın oturmayınız. Yorgun ve hastayken üç D T V izlemeyiniz. Uzun süre boyunca üç D T V izlemeyiniz. üç D gözlüklerini sadece T V'de üç D görüntü izlemek için kullanınız. Başka bir amaçla kullanmayınız. Bazı kişiler üç D izledikten sonra yönlerini şaşırabilirler. Bu yüzden üç D dinle, dinle, izledikten sonra hareket etmeden önce bilincinizi yeniden kazanmak için bir an, bir an bekleyiniz. üç D gözlüklerinizi T V'den paralel pozisyonda kullanmalısınız. Eğer izleme açısının içinde kalmazsanız Görüntü görünmeyebilir veya karanlık görünebilir. üç D gözlükleri yalnızca üç D görüntüyü doğru açıdan izlerken kullanınız. Başka durumlarda gözlükleri çıkarırsanız çıkarınız. Eğer üç D gözlükleri kullanarak üç D görüntüyü izlerken aşağı doğru bakarsanız veya yan vaziyette yatarsanız görüntü görmeyebilir, görünmeyebilir ve karanlık gösterebilir. Bu da görüntüleme mesafesi arkadaşlar. Boyut falan yirmi ikiden elli beşe kadar gidi-, gidiyor. İzleme mesafesi de bir buçuk, yani pardon bir nokta otuz metreden üç nokta yirmi beş metreye gidiyor arkadaşlar. Yani böyle işte. Evet, bugünlük bu kadar. Size üç D modunu kullanmayı da tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.